Evet değerli arkadaşlar, bugün size e, tekzen nokta com nokta tr'den almış olduğum e, Chef marka işkence setini tanıtacağım. E, ben bunu almadan önce boyutlarında tereddüt etmiştim. O yüzden size yar-, size de yardımcı olur diye boyutlarını ve özelliklerini anlatacağım. E, bu ürünü ayın e, on altısında on altı sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde yüz yirmi dokuz T L'ye Tekzen'den aldım. Normalde şunun bir tanesini elli altmış liraya satıyorlar. Şimdi açalım, e, ürünümüzü. Şimdi bu büyük olanı, e, altı inç diye geçiyor. altı inç demesinin sebepleri de şu gördüğünüz boyut altı santim. O yüzden dolayı altı inç diye geçiyor. Uzunluk olarak bakarsak da otuz santim. Bu ürünün en sevdiğim özelliğinden bir tanesi. Ee, şimdi bazı ürünleri sıkıştırmak için şöyle açıp bastığınızda şöyle kapanıyor. Ee, onun haricinde bunu geri çekiyorsunuz. Bu normal bir ürünü sıkıştırmak için şöyle maket bıçağıyla göstereyim. Ee, şöyle sıkıştırıyorsunuz. Hiçbir şekilde oynamıyor. Bunun haricinde bir diğer özelliği ise şurada bir kilidi var arkadaşlar. Şu kilide basıyorsunuz. Ee, şöyle çevirdiğinizde bu boşa çıkıyor. Bunu, e, başka bir üründe şöyle arkasını çevirdiğinizde şöyle takılıyor. Bastırıyorsunuz şurayı ve çeviriyorsunuz, kilitleniyor. Şu an oynamıyor. Şimdi sıkıştırmanın haricinde bazı parçaları da böyle havaya kaldırmak istediğinizde bastırıyorsunuz ve ayırma işine yarıyor. Ee, çok kullanışlı bir şey. Ee, normalde dediğim gibi bunun tanesi elli altmış T L'ye satılıyor. Şu görmüş olduğunuz şu büyük olandı. İki tane büyük parça var. Diğerini de açayım. Ee, diğeri de aynı boyutta. Şöyle göstereyim. Bu da aynı. Şöyle otuz santime altı santim. Bundan iki tane çıkıyor. Ee, diğer küçüklerden de iki tane çıkıyor. Diğer küçüklerin özelliği de aynı. Şöyle. Bunun boyutuna bakalım. Uzunluk olarak, e, yirmi santim diyebiliriz. Ağız çapı da dört santim. Bu da aynı şekilde, e, çift yönlü kullanabiliyor. Normalde şunu da açayım sizin için. Şunun tanesini kırk elli lira gibi bir şey. Ben bu üründen iki tane yirmilik, iki tane de otuzluk aldım. Yani toplamda dört parçayı yüz otuz T L'ye aldım. Ee, boyutları konusunda endişe etmiştim. Acaba böyle çok küçük gelir mi diye. Fakat büyükleri işimi görecek. Yani küçükleri de işimi görür. yirmi santim yeterli bir. Ee, şuradaki görmüş olduğunuz ortadaki siyah plastik değil. Tamamen çelikten. Yine bunda da kilit mekanizması var. Aynı şekilde ters çevirebiliyorsunuz.
Ürün gayet güzel. Ee, inşallah uzun kullanımlı olur. Bakalım, daha denemedim. Ee, ahşapla deneyeceğim. Ee, markası Tekzen'de şöyle geçiyor. Stoklarda var mı bilmiyorum. Ee, bu üründe dediğim gibi iki bin yirmi birin dokuzuncu ayında aldım. Chef marka, e, işkence seti dörtlü de geçiyor. Boyutlarını merak ediyorsanız, e, büyük olanlar otuz santim, iki tane otuz santim, iki tane de yirmi santim küçük işkence seti yüz otuz lira, çok güzel bir fiyat. Normalde bunların fiyatları dolar kurundan etkilendi biliyorsunuz, bayağı pahalı. Yani bunu altmışa e, alsanız iki tanesi zaten yüz yirmi lira yapıyor. E, kırk da onu koysanız yüz altmış lira falan. E, dörtlü seti ki altmışa bunu bulmak imkansız. Yani böyle, e, daha kısaları altmış T L. Araştırdım, bayağı bir araştırdım. Yani dörtlü set, e, yüz otuz T L'ye çok güzel bir fiyat. E, tavsiye ederim, alabilirsiniz. E, videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim.